Of, çok yoruldum ya. Şuraya Can alacak hemen çağır.
Sümeyye.
Ne oldu?
Ne diyorsun kız, duymadım.
Ne oldu anne? Bir şey demiyorum. Ne oldu? Söyle.
Kız ben ocağın başında piştim kız, gelsene şuraya.
Tamam tamam hemen geliyorum.
Yardım et, yoruldum çabuk.
Ne oldu kız?
Kız şu yelpazeye getir kız. Oturan arkasından kız, çabuk kız.
Nerede oturan arkasında?
Şurada kız, şurada.
Nerede kız hani?
Ya sandalyenin kızım yukarıda kız. Aşağıda ne arıyorsun kız? Kızım varırsan bak oraya kafanı ezerim bak kız.
Anne burada bir şeycik yok.
Ya kız daha yukarıda kız, yukarıda.
Kızım burada hiçbir şey yok.
Ben gelirsem bulurum.
He bulursun, gel de bul bak. Hani gel bakayım nerede nerede hani?
Ya hayır orada kızım, göremedin mi kız? Senin, sen, kızım senin gözlerin görmüyor mu sen?
Kızım orada değildi az önce. Kim baktı onu oraya? Vallahi orada değildi.
Ha kızım ben de bulamazdım kızım, gel bakalım gel. Gel.
Vallahi mı kız?
Ha vallahi.
Dövmeyedin mi?
Yo yo dövmedim, ben de yapardım öyle kızım.
Değil mi anne? Hani olur böyle şeyler.
Ha.
Oraya da biri takmış onu kesin ya.
Ha tamam kızım. Ha tamam kızım.
Sen de benim aramı bozmaya çalışıyorsun.
Tamam kızım.
Yani.
Göremedim öyle mi? Burada göremedim değil mi?
Yok gel.
Ağzına kalasın kızım. Sen göremedim öyle mi?
Kız hani dövmeyecektin kız?
Gözünün önündekini göremedim. Sen ağzına kalasın.
Created with free version.